Hayat ve Yaşam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Burada da bıldırcınlarımın yeri. Gayet de güzeller. 11 taneler. İçlerinden şimdiye gördüğüm kadarıyla 3 tane erkek, 8 tane dişi var. Gayet de durumları iyi. 8 tanesi arkadaşlar benim kendi yavrum. Geçen seneden yumurtadan makineyle çıkartmıştım. Gayet de güzel oldular. Mesela bu şurada alacalısı benim yavrumdu. Arkadaşlar kanalıma abone olun, beni takip edin. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.